Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Rainbow Friends oynuyoruz. Ne bakıyorsun kardeş? Komik bir şey mi var?
<clears throat> Pardon. Komik bir şey var kardeşim. Söyle de biz de gülelim. Neyse başlayalım hemen. Ee, bu arada yeni video girişi o değil. Ee, video girişlerim değişmedi. Ee, sadece komiklik olsun diye öyle yapıyorum. İsterseniz o sesle bir tane video çekebilirim. Mesela arkadaşlar size bir soru. Anket yayınlayacağım. Skibidi Toilet'in bölümlerinin inceleme videosu gelsin mi? Yoksa gelmesin mi? Gelmesin diyenler anketime baksın. <laughs> Yani anketime bakın. Oradan yani şey yapacağım. Gel, gelsin mi gelmesin mi? Siz karar vereceksiniz. Hmm. Monster mı dedi? Eminim bu senin hayal gücündür. Burada neden hep... Ne dedim ben? Burada neden hepiniz bana sos işini, S O S işini bulmaya yardım etmiyorsunuz? Her tema parkında bir tane var. Hadi gidelim o zaman. Bu arada hepsini ben toplayacağım. Hiç kimseye toplatmayacağım. Dedim adamlar önden gidiyor. Aldım, koydum. Abi Rainbow Friends'in e, ikinci bölümünün haritası çok karışık. Yani şu haritaya bakın. Aa, şurada var bir tane. Altta dolaşıyor. Esselamu aleyküm aleyküm selam abim. Görüşürüz abim. Öldür abim, afiyet olsun abim. Ya oğlum bu bence purple. Ben eminim bu purple. Şey bu mor karakteri, ventlerde dolaşan karakteri. Şimdi gelmiş burada dolaşıyor. Ananı satayım.
<laughs> Abone olmayanlara koşmak ne kadar zormuş ya.
Allah Allah. Öyle bir salaklık mı varmış ya? Kim demiş onu ya? Enayi bu da görmüyor hiçbir şey. Var ya bunlara en akıllısı C Cihan'a. Arkadaşlar benim tiklerim yeniden başladı ya. <laughs> Ben böyle video çekeyim. Aha. Boom. Koydum. Buradaki ışık sarının e, ilgisini çekiyormuş. Hmm.
Lan lan adam geliyor lan. Mavi orada. Al.
Mavi? O hayır. Buraya gelmek bir hataydı. Buradan hemen çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Belki bu buradan kaçmamıza yardımcı olabilir.
Ve sarı böylelikle gelmiş oldu. Bak kim gelmeye karar verdi. Sahne korkusunu atlatmasına şaşırdım.
Kim ölmüş lan orada, gözükmeyen biri. Ama adam burada spawn olmuş bildiğin ya. Ha bak burada da bir tane var bak. Buralara bakmıyoruz da. Burada oluyor. Lan sen Supra mısın ne tırrrr diye ses çıkarıyor. O neydi oğlum? Sümkürüyor mu biri aşağıda? Ebe! La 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 la. Aha, aha. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Kurtuldum. Kal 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 kal. Oy. Bu arada sarıya yakalansak bir şey olmuyor yani. Eğer doğru zamanda doğru şey yaparsak kurtulabiliyoruz. Yok bir şey yok yok. Eğer helikopter. What the? Aha adam motora dönüştü Allah şimdi. Oo burada burada. Blue'nun orada ne işi var? Oo bu bizim orada mı? Oo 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 oo. on bir tane oldu hadi. Diye. Allahu Ekber. Ee, haritaya bakıyorum. Bir şey yok. Criminal. Ne yapıyorsun? Oy korktum. Oğlum nerede bu şeyler? Ha? Abi Allah Allah çarpsın. Ben sorayım. Ben sorayım. Ben sorayım abi. Abi. Abi ben malım abi. Ananı satayım orada. Blue var. Blue nereden gitti?
Ah, bitirdiler lan.
Umarım işe yarar. Ne oldu? Oh. What the fuck man? Bu ne? Vay canına, buraya nasıl çıkabilirim?
Pekala millet, bunu tekrar... Az önce serbest bıraktığın tüm o Lokisleri topla ve yaşlı adamın yaşamasına izin vereceğim. Oh. Ve bu sefer bir zamanlayıcı da var. Evet. Ölen kişiler çok. Criminal. Ama yarın nasıl bunlar çok tatlı arkadaşlar. Bunlara kıymayın. Ya anasını satayım, direkt nasıl görüyorsun ya? Burada var mı? Criminal. Aa, kör beni görmedi. Nereye götürüyorsun? Bırak lan adamı. Bu arada arkadaşlar rahat olabiliriz. Ee, şey bu bunu yapamazsak adam soyunuyor orada, bir şey olmuyor. Geçiyoruz yeniden bölüm. Criminal. Aha burada. Zaten beş tane bulduk aga. Yok bir şey yok yok. Baba nasıl bakıyor bak bak. Ha adam uçuyor. Ne bakıyorsun oğlum? Seni dışarı çıkartayım mı? Abo gidiyor. Noob. Hayır Bacon. Bacon reis gitti. Onun doğru zamanda ee, basması lazım space'e. Oh, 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 oh. Aşağıda öldürdü. Benim şeye gitmem lazım. O şeyin olduğu yere. Aa bitirdiler lan. Herkese iyi iş çıkardınız.
<laughs> Merak etmeyin, ben iyiyim. Boşa harcayacak zaman yok.
İlk kaçış planım başarısız oldu ama buradan çıkmanın bir yolu daha var. Orange Roller Coaster'dan bir çıkış yolu var. Sadece bu Loki'nin hareket etmesini sağlamamız lazım. Buralarda bir biraz pasta bulabilsek bir dilim kek için her şeyi yapardı.
O zaman biz bu krala bir dilim kek yapalım. Ay bu neymiş lan? Gitme buraya göt. İki ayağın var zaten zar zor kovalıyor. Cihan mı? Bu böceklerin neden bu kadar ilgilendiğini merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar bazen seslendirme koyamıyorum oraya. Ee, üzgünüm. Kendim ağzıma seslendiriyorum. Seslendirme programım var bende. Hop. Bak şurada hemen. Ne oldu, sen de mi yiyeceksin? Allah kardeşim sen bizim tarafımızdan ol. Ben sana istediğin keki yaparım, okey? Oo, şunu alayım. Abi hala mı geliyorsun? Tamam bir şey yok, bir şey yok. Pervanelerine kurban senin. Hadi. Abi son bir tane bulmuş olmaları lazım ya. Aa buradaymış lan son oyuncu. Ve boom! İşte bu be. Şimdi karıştırıp karıştırıp şey.
İşe yaradı. Hadi gidelim.
Evet, iki kişi kaldık ve bokuyu yedik. Hadi gidelim. Selamünaleyküm Orange. Kristal mağaralar. Bu sefer bitireceğime inanıyorum. Önce de öncekinde şey yap şey yapıyordum. Ee, bakalım. Neyse ben de buraya otururum. Haydi bakalım. Yolunu seçmek için eğil. Kol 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 kol. <laughs> Ama çok iyi. Ben sağ istiyorum. Ya şerefsiz beni takip ediyor ya. Üf, elmas. Tıkladım. Erken yaslan ve yolunu seçmek için ee, tut diyor. Aha.
Oba. Şimdi kovalamacı sahneleri geliyor. Aha, tek başıma kaldım. Demek ki kovalamaca başlıyor. Haydi bakalım. Hazır olun gençler, bayanlar, beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Başlıyoruz. Hı, kafam. O pastayı yemek isterim bu arada. Yani ben değil de karakterimi yedirtmek isterim.
Lan burada ne varmış? Aha, gel buraya.
Lan ne oluyor? Ee, bunu followlayacağız. Oo! Lan! Yürü git. Ağzına çaktığımın çocuğu. Ne yapıyorsunuz lan orada? Bunlardan daha çok varmış. Arkadaşlar Minecraft'ta bir maden buldum. Ağzıma ediliyor. Şurası patlarsa var ya. Uy. Abi! Ben burada bir yerde ölüyordum işte. Sağa kaydırmamız gerekiyor. Sağ. Tamam. Oo, sol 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 sol. E. Allah.
Aha! Lan! Gelin lan buraya. Aa, düzeltin beni. Öyle. Lan ses efektini kaldıramadım. Geliyor arkadan köpek gibi. Ablacığım beni unuttun. Ya buradan ben geçemiyorum. Beni buradan geçirir misiniz? Aman neyse, size ihtiyacım yok. İki bacaklı daha iyi. Götoşlar.
Bitti be. Ana.
Mavi nerede? Geç kalacağız.
Abi üçüncü durağa gitmeden bir uyuyabileyim anasını satayım. Sürekli adam kovalıyorum. Bu arada arkadaşlar diyeyim gerçekten güzel bir bölümdü yani. Karışık olmasına rağmen çok eğlenceli bir bölüm. Oynamanızı öneririm. Üçüncü bölümü gelince gelmesini merakla bekliyorum. Cihan'ı özellikle bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay. What the f- Ablacığım Robux'a her şeyi almışsın da yüzün biraz sıkıntılı senin.